Sonsuza dikip gözleri, şahit olsun aydınlıklara. Bizi bekleyen.
Belediye Başkan adayımız Alaaddin Kızmaz geliyor. Bünyan Belediye Başkan adayımız Ali Doğan geliyor. Develi Belediye Başkan adayımız Mesut Köseoğlu geliyor. Felahiye Belediye Başkan adayımız Ahmet Çilsal geliyor. Özvatan Belediye Başkan adayımız Mustafa Gürsel Alvan geliyor. Pınarbaşı Belediye Başkan adayımız Selçuk Onat geliyor.
Değerli arkadaşlarım, son zamanlarda cereyan eden iki olaya da kısaca temas etmek istiyorum. Bunlardan biri Gezi olayı. Ne diyor birileri? Bize uluslararası komplo kuruluyor diyor. Olay nasıl başladı? Bir grup genç Taksim'deki ağaçlara dokunmayın diyordu. Biz milli görüş erleri olarak şöyle seslendik. Gençler ne diyorsunuz siz? Merhabımız ağaç mı? Fidan benden 10.000 ağaç dikelim hadi desek. O gençler bir diyeceği olur muydu acaba? Buyurun 10.000 ağaç dikelim şu İstanbul'un çevresine. Varsa bir komplo bozulmuş olmaz mıydı? 17 Aralık olayları ile ilgili olarak soygun deniliyor, vurgun deniliyor, yolsuzluk deniliyor vesaire. Elbette anayasamız açısından beraat-i zimmet asıldır. İnancımız yönünden öyle. Ama ortada doğru yanlış bir iddia var. Fakat iddia büyük.
Bir de komplodan bahsolunuyor. Denilseydi ki, Sayın Bakanlarım, ortada büyük bir iddia var. Ümit ederim, temenni ederim, dua ederim ki bu iddia boşa çıksın. Ama bu iddia boşa çıkıncaya kadar lütfen siz istirahat edin. Deyip görevden alsaydı. Öbür taraftan polislere, operasyonu yöneten Cumhuriyet Savcısına hitaben deseydi ki, Sayın Savcım, değerli Emniyet Müdürüm, emniyet mensuplarım, ben sizlere teşekkür ediyorum. Böylesine büyük bir iddiayı ortaya çıkardınız. Sizi tebrik ediyorum. Üç bakımdan tebrik ediyorum. Bir, böylesine önemli bir iddiayı ortaya çıkardığınız için. İddia diyorum, önemli diyorum, çünkü kendilerinin çıkardığı kanuna göre Türk milleti adına karar veren bağımsız yargının hakimleri tutuklama kararı verdi bir kısım için. Demek iddia büyük. İkinci olarak 14 ay takip ettiğiniz bu operasyonu benim emrimde çalışan milli istihbarat görevlerine bile sızdırmadığınız için sizi tebrik ediyorum. İddia neredeyse bana kadar ulaşacakmış, bana kadar ulaşmadan ortaya çıkardığınız için tebrik ediyorum. Ancak eğer bu iddia doğru değilse tabii ki bunun müeyyidesine de karşılaşacaksınız. Şu an olayları incelemeye aldırıyorum demiş olsaydı. Bu komplo varsa şayet, varsa böyle bir komplo geri tepmez miydi? Teper. Efendim 120 milyar dolar zarardan bahsediyor. Bu komplo o zaman Türkiye'nin lehine dönmez miydi? Dönerdi. Niye öyle yapılmadı? Değerli dostlarım, sözü uzatmaya lüzum yok. Bu benim dediğim formül milli görüş formülüdür.